Günaydınlar. <laughs> Böyle başlıyoruz. Bugün okulun ilk günü arkadaşlar. Sömestr tatili bitmiş bulunmakta. Yeni başlangıçlarla okula başlayan Masal. Okulu değişti bu arada.
Evet.
<laughs> Hem okulu değişti hem saçları değişti.
<laughs>
Öyle bir ilk gün başlamış bulunmakta.
Ay.
Nasıl, mutlu musun sabah?
Hayır.
Saçlarını hemen aynaya baktın mı kalkar kalkmaz?
Yok, tuvalete gittim ilk başta. <laughs> Gelince baktım.
<laughs> Şimdi ne yapacaksın saçlarını?
Taradım hemen. Fönü bozulmamış çok şükür.
Evet, sonunda uğraşmayacaksın yani.
Ama kıyafetimi bir giyinebilsem.
Tamam.
Umarım.
Hadi sen giyin, ben de Öykü'ye bakayım. Günaydın Öykücüğüm, günaydın.
Günaydın.
Nasıl? Bugün kırmızı giyindi arkadaşlar çünkü dün yazı geldi. Bayrak temasına uygun bir şekilde giyin dedi. Kırmızı beyaz bir şeyimiz olmadığı için de içine böyle beyaz bir tişört giymiş bulunmaktayız.
Şimdi saçımızı açacağız.
Evet, en önemli kısma geldik şimdi, şu önemli olan. Dün gece sarmış olduğumuz saçları açmak. Bakalım inşallah güzel sarmışımdır da güzel açılır. Heyecanlıyım Öykü. Nasıl açacak kim? Böyle. Evet. Öykü'nün saçı gerçek zaten kıvırcık ama şu an böyle bir iri iri dalga olsun istedik.
Ay açılmıyor.
Bakalım. Anam kaldı. Ay. Ay hadi bakalım. Son kaldı.
Anne bunda takılmış kaldı.
Ne takılmış? Saçını kesmek zorunda <laughs> Bakalım. Çek. Çek ver öyle. İndir ver. Ha. Evet, çok güzel oldu. <laughs>
Anne bu ne?
Ana saçın cücük gibi kaldı.
<laughs>
Cücük saçlı. Aç. Evet, aç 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 aç. Bakayım.
Allah.
Tarayacağım biraz. O şeyle.
Yağ da sürmedi.
Ya çok sürme zaten. Bıcık bıcık olur. Şu şeyle tara. Ha, şu iri dalga tarayla. Olacak olacak. İnşallah. Aa bak güzel oldu, bak bak. İndirince güzel oluyor.
Aa.
Aa, arada bir sorunlar çıkıyor. <laughs> Aa, ama güzel güzel. Tara tara. Ne?
Of.
Anne.
Ha. Neyse yapacağız bir şeyler. Tara.
Yok bir şey çıkmıyor sağ ol. Ay bu.
Allah. Bakayım.
Yani bence fena durmadı.
Bence de. Güzel, güzelce ne tara sen onu. Biz masala da bakalım. Hazırlanmışsın.
Evet.
Simsiyah giyinmişsin. Güzel olmuş.
Of ya.
Eşofmanın üstüne de bunu giyebilirdin.
Hani biri gri, biri siyah.
Ha illa gri gri siyah siyah mı giymemiz lazım?
Hayır mesela gri'nin üstüne siyah giyebilirim ama bunu giymem yani. Çünkü o hani spor bir şey ya, acayip spor bir şey. Bu sim biraz onun sporluğunu alacak diye.
Moda tasarım uzmanımız. <laughs> Masal Günay konuşuyor. Neyse Öykü'ye bağlanıyoruz. Öykü ne yapıyor bakayım? Öykü nereye gidiyor? Öykü. Saçların bitti mi Öykü?
Hı.
Ne yapacağım?
Bir şeye bakıyorum.
Bir şey bakıyormuş. O zaman tekrardan masala doğru geçiyoruz arkadaşlar. Ha, şimdi başladı bizim günlük rutin hazırlık sürecimiz. Benim gelecek olan fenalıklarım. <laughs> Bak Öykü'nün saçı nasıl olmuş.
Oha.
Öykü kırmızı giyindi bugün. Sen giyinemedin çünkü bizim evde kırmızıya dair hiçbir şey yok. <laughs> Bir tane vardı, onu da Öykü kaptı. Artık sen de bayrak falan varsa omzuna bayrak bağla. <laughs>
Ben hangisini kullanıyordum bunlardan ya?
Neyden?
Ben bunları kullanıyordum için.
Ne diyor bu kız? Sen hazırlanacak mı da? Bu kadar mı? Bu kadarcık hazırlanır bu.
Ay çok uykum var.
Öyle alıştınız tabii 11'lere kadar uyumaya. Şimdi artık 7:50.
7:50 mi?
Evet.
Ha.
Kalkış vaktin 7:50. Ya. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz makyaj uzmanımız önce göz altlarındaki karartı varmış. Bizim göremediğimiz, onu kapatmaya çalışıyor.
Bizim göremediğimiz mi?
<laughs>
Sen hani yapmayacaktın bir daha makyaj.
Evet, cevap ver.
Önemsiz bir gün olduğu sürece makyaj yapmayacağım söyle.
Bugün önemli bir gün mü?
Aa. İyi de makyajdan kastım. Ben zaten makyajdan kastım yani. Kapatıcıyı ben makyajdan saymıyorum. Tek başına <laughs> sürerse.
<laughs> Anladın mı çocuk? Bu ne oldu be?
Anlamadım.
Buna ne oldu ya?
Manyak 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 manyak.
Manyak.
Kızlar 5 dakika kaldı. Biz şimdi gideceğiz.
Evet. Her şey dürüm yapıyorum şu an.
Biz şimdi gideceğiz. Şşt, sinirlenme. Sinirlenme.
Ama gideceğiz deyince çocuk sinirleniyor.
Ha, gideceğiz. Var gitmeden diyor elinizdekilerden verin azıcık diyor. Onun siniri odur. Sus. Sus. Bak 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 bak. Kendi küçük. Sesi büyük. Neyse arkadaşlar biz çıkışa doğru gidiyoruz. Hazırsak gidiyoruz artık okula. Öykü çıkamadı bir yine. Montun mu yok? Burada mı acaba? Almamışsındır hiç. Kesin dün. Bakıyoruz. Burada. Hadi gel.
Allah.
Evet, haydi gitme vaktimiz geldi.
Arkadaşlar okulumuzun rengini yeni görüyoruz.
Evet, okul değişti.
Evet.
Uğur'du, Bahçeşehir oldu. Bahçeşehir'de ilk gününüz <laughs> olmuş oldu.
<laughs> Yeni okulumda ilk günü.
Ay, yeni okulunda ilk günü.
Hadi biz inelim dur.
Evet. Haydi.
Görüşürüz anne. Bay bay anne.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay. Kız! Ne yapıyorsun? OKULUN İLK GÜNÜ ne ettin? Ne ettin? Çek dedim, çekmemişsin.
Ya bak gider gitmez zaten İstiklal Marşı için herkes sıradaydı. Ben de arkadaşlarımı gördüm, sarıldık falan. O an unuttum yani çekmeyi sizin için.
Ha, unuttun. Gizli böyle telefon koy okulda.
Şey götüreyim.
<laughs> Aa, kameranı getir.
Meta gözlüğü götüreyim.
GoPro'yu. Buna ne diyecekler ki? Sonuçta telefon değil yani.
Gözlüğü de götürebilirim.
Arada bir gözlüğü takınca dikkat çekersin ama arada şöyle şöyle oynatabilirsin yani. Okulda bir gün gece konaklama.
Tamam. Kamerayı götürdük. Gece konaklaması kaldı.
<laughs> Ay evet, okuldan izin alalım bir gün. <laughs> Ay ne yapıyorsun? Ne diyorsun?
Şimdi pijamamı giyecektim.
Kafana niye taç taktın?
Yüzümü yıkayacaktım.
Ay bu arada saçlarına ne dediler?
Beğendi arkadaşlar.
Artık belli oluyor dediler mi?
Evet.
Hadi bakayım.
Ama kumral mı oldu, sarışın mı oldu daha çözemedik orayı.
Yani işte biraz sarıya da benziyor. Eğer yaza doğru denk gelmiş olsaydı bu direkt platine dönerdi güneşte. Direkt döner. Yani şimdi işte cila mila her ay benle geleceksin. Artık yapacak bir şey yok.
Cilaya gelmezsem turunculaşıyor mu?
Evet. O yüzden her ay benle cilaya geleceksin. Cila çekeceğiz. Peki dersler mersler var mı?
Ödev falan yok da tekrar yaparım herhalde. Da neyin tekrarını yapacağım? Konu bile işlemedim.
Test çöz. Eski konularla ilgili. Üniversite sınavına 2 sene kaldı. 2 sene. Nerede okuyacaksın acaba?
Aa, benim karnem nerede?
Ne bileyim neredeydi?
Karnemin içinden bir şey çıkıyor. Bizim onu doldurmamız gerekiyor. Ne biliyor musun?
Ha, orada mı?
Aa,
Aşağıda mıydı ki karneli?
aşağıda olabilir.
Ne?
Sayısal veya sözel seçim yapacağım ya.
Ha, ne seçeceksin?
Bu haftanın formunu vermemiz lazım. Sayısal seçim tabii.
Sayısal seçecek diyor arkadaşlar. <laughs>
Hadi aşağı inelim alalım ne olur.
Sen al da gel, ben o arada Öykü'ye gidiyorum. Öyküdeki rahatlığa bakın.
Nerededir?
Çekmecelere bak ya da masanın üstüne bak. Orada bir yerdedir. Ya da şey var ya, yazıcının üstündeki kağıtların arasında da olabilir. Evet Öykü Hanım, sana geldik. Anlat ilkokul gününü, ilkokul gününü. İlkokulda ne yaptın?
İlkokulda ne yaptım?
İlkokul gününde ne yaptın?
İlkokul gününde ne yaptım?
Herkes kırmızı giymiş miydi? He?
Evet.
Evet. Vallahi aferin, iyi bak sen de kurallara uydun. Aferin sana. Kalk kız, ders yok mu ders?
Yok, çalışmayacağım. Ha, bugün çalışmayayım.
Niye? Ay şoklardayım. Sanki tatil boyunca harıl harıl ders çalıştı.
Anne bir şey diyeceğim.
İlk gün ders çalışmayayım diyor.
Bir şey kararlaştıralım.
Ne kararlaştı?
Hayır, her hafta pazartesi çalışmayacağım.
Ha?
Diğer günden bütün gün çalışacağım.
Cumartesi.
Lütfen.
Niye pazartesi ne var?
Pazartesi çalışma istemiyorum.
Allah Allah.
Lütfen.
Cumartesi pazarda dahil mi buna? Çalışmaya.
Aa.
Ha, oldu.
Azıcık çalışacağım. Ya da ödevli.
Hayır.
Anne please ya.
Hayır. O zaman çalışacaksın. Her gün konu tekrarı yapacaksın.
Tamam, bugün yapmayayım.
Aslı içinde gelmiş
Karneleri.
Bir dakika, ben bir daha bakacağım.
Karneye bak.
Ortalamayı unuttum ben.
Bakayım şimdi buradaki hanımefendi sayısal. Çünkü ne istiyor? Hangi meslek istiyordu kendileri? O yüzden sayısal seçiyor.
Ben oyunculuk istiyorum.
Oyunculuk mu?
Ama oyunculuğu okumana gerek var mı?
O zaman seni tiyatro kulübüne yazdırayım.
Yok işte, o yüzden.
<laughs> Üniversite okumayacağım mı çocuğum?
<laughs>
Ha? Ha, sonra da oturup pişman ol.
Şaka yaptım, şaka yaptım.
Üniversite hayatı kadar güzel hayat mı var be?
O nedir?
Bakın şimdi sayısal seçmemi gerektiren kanıtları gösteriyorum size.
Evet. Evet.
Değerlendirme raporu.
Evet.
Alan seçim anketinde öğrencimizin sayısal alanı tercih etmek istediğini belirttiği görülmüş olup mesleki eğilim testi sonuçları da anketin birbiriyle uyumlu olduğu gözlenmiştir.
Hmm. Hmm.
İsteğimle uyumlu çıkmışım yani.
Hmm. Peki sayısal derslerin nasıl?
Aynen kardeşim.
İyi mi peki?
Aynen abi.
Sayısal derslerimle sözel derslerim aynı notlarımda gördüğünüz
Hmm.
Aynen abi.
üzere.
Hangi meslek istiyorsunuz?
Mimarlık olabilir.
Evet.
Başka?
Ben çalışmalara başladım arkadaşlar.
Yapay zeka mühendisliği olabilir.
Mimarlığın çalışmalarını.
Ne yapıyorsun mimarlık olarak? Çalış.
Tabletimden bir kere ben iPad 2'de olduğum için
Hmm. Ev mi çiziyorsun?
evet bu arada çok iyi çizerim.
Hadi getir bakayım çizdiğin evi.
Bak ben resimlerimi göstersem sana.
Ama uygulamayı sildim.
Göster resimlerini. Çizimlerine bakıyoruz. Sen de göster.
Bir şey diyeceğim. Bu arada bunları benim çizdiğime
Hayır.
Ha?
Yemin edebilirim.
kanıtı var zaten. Hani böyle bir şey koyup çiziyorsun falan diyenler var diyorsunuz, siz de diyorsunuz.
Ben demedim. Hiçbir zaman demedim.
Ben size kanıtlı bir şekilde göstereyim. Bir dakika, çirkin olanları göstermeyeyim.
Evet arkadaşlar, çizdiği resimler.
Hayır, bu çok güzel, bunu gösterme.
Ay bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
Bunu öylesine bakın.
Annemin bağışına korktum ya.
Oo, çok güzel bir çiçek.
Bak çok profesyonel değil ama bence çok güzel çiziyorum yani.
İdeal.
Evet, ideal. Evet. Oo, bu çok güzel.
Bardak yamuk.
Bunu çok beğendim. Ay bunu da çok beğendim.
Bunu ben de aynısını yaptım.
Bu yeteneğinizi nereden aldınız?
Annemden. Annemin resmini de.
Bak Mabel.
Aa, benim resmim duruyor mu? Aa, bu da çok güzel. Karakter çizmiş.
Bunların da rengi tutmadı ama olsun.
Ah ah anam ah. <laughs>
Annemin resmine bakar mısınız? Kendisi çizdi.
Başka bir tane daha resmim vardı benim. Kız çizmiştim. Sen saklıyordun. O nerede?
Aa evet, dur ben getireceğim.
Getirsene onu. Onu getir yavrucuğum.
Şu an benim işimle ilgileniyorduk ama.
Tamam, sayısal çizeceksin.
Tükenmez kalem getir Öykücüğüm.
Yok mu?
Var.
<laughs> Ay evet, hadi Öykü şey getirsin. Şimdi ne yapıyordun?
Hocam.
Seçiyorsun. Ben mi imzalayacağım bunu? Ha, ben imzalayacakmışım. Hadi sen onları doldur o zaman. Ben de vlogu sonlandırayım. Evet arkadaşlar, okulun ilk günü bu şekilde geçti. Bir dahakine Masal okula kamera sokmaya
Gözlüklü kamerayı götürsene kız.
çalışacak.
Yarın götüreyim mi ya? Ne olur ne olur yarın götüreyim.
Götürsene.
Ben de dinleyeyim.
Tamam götür. Yarın okulda bir gün çekin. Ama böyle kaptırma. Çok da öğretmenlerin gözüne sokma. Canım öğretmenler.
Canım öğretmenler.
<laughs> Evet. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Videolarımızı bol bol beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bak bu aralar çok video atıyoruz.
Evet.
Değerimizi bilin. 2 güne bir video. Hatta her gün diyelim. Çünkü bir bana atıyoruz, bir masala. Bir bana, bir masala. Oyuncak oynuyorum zaten atılıyor. O yüzden değerimizi bilin. Lütfen yorumlarınızı bol keseden tutun. Beğenip geçmeyin sadece. Öptüm sizi.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Oh.